Arkadaşlar, özür dilerim, part 2 geldi gökkuşağının devamı. Özür dilerim. Az önce şey devam edelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pat pat dereden çıktıktan sonra şura kadar su gelmiş. Çamur. Bak şura kadar. Böyle motora kadar gitmiş. Motor bir batmış. Anlatamam size onu. Neyse o zaman. Kendinize iyi bakın. Bundan çok memnunum. Bundan alabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Her şeyi çekip yapabiliyor. Yani hiçbir sıkıntı çıkartmadı. Şunun kırılma sebebinden kafa yıkılması sebebinden başka bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel, yağmurun içinde boğuldum ya. Neyse boşver. Arkadaşlar, bundan alın kesinlikle. Tavsiye ederim çünkü çok güzel bir şey. Bir şey. Bildiğin canavar makinesi, hiçbir şey sıkıntısı yok. Vallahi hiçbir şey sıkıntısı yok. Tavsiye ederim. Yavuz. Yavuz arkadaşlar modeli. Yavuz alabilirsiniz. Bak üstünde yazıyor. Biz bunu 5 yıldır kullanıyoruz. Bir sıkıntı olmadı bak. Yavuz. Alabilirsiniz. 12 beygir. Memnunum. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle. Sizi seviyorum. Bay bay.